Kızılcık Şerbeti'nin bu haftaki bölümünde neler olacak? Görkem ve Ömer'in ilişkisini kim ortaya çıkaracak? Her şeyi anlatacağım. Doğa Fatih'e sen önce babana ve kendine bak dediğinde çok doğru söyledi diyenler yorumlara yazarak videoyu beğensin, sayımızı görelim. Geçen bölümde Doğa ve Giray'ın öpüşmesini gören Fatih adeta yıkıldı ve öfkesinden kudurdu. Bu bölümde Fatih'in Doğa ve Giray arasındaki ilişkiyi bozmak için planlar yapacağını göreceğiz. Görkem ise Fatih'in sürekli Doğa'dan bahsetmesinden oldukça sıkıldı ve Fatih'i pişman etmek için yeni planlar yapacak. Ömer Fatih'e Görkem konusunda yanlış yaptığını anlattı ve Görkem bunu öğrendi. Dizimizin yeni bölümünde Ömer ve Görkem'in buluşmasını göreceğiz. Bu buluşmada sinirler gerilecek ve Fatih de buluşmadan haberdar olacak. Fatih'in amcasını arayıp test edeceğini düşünüyorum. Fatih bir kere Görkem ve Ömer ikilisinden şüphelenecek ve ardından şüphelenenin peşine düşecek. Ömer ve Görkem arasındaki ilişkinin ortaya çıkmasına çok az kaldı. Kıvılcım artık kendi yayını yapamayacak ve Ömer ona teklif götürecek. Fakat Apo Kıvılcım'ın şirkette çalışmasını istemeyecek. Ömer ile arasındaki tartışma çıksa da Ömer abisine karşı gelerek Kıvılcım'ı şirkete alacak. Doğa ve Giray ilişkisi ise yavaş ama sağlam adımlarla ilerliyor. Giray, Nilay'ın yaptığı pişik kremini piyasaya sürmek istiyor ve bu sayede Ünal ailesiyle yakınlaşmaya başlayacak. Bu durumdan tek rahatsız olan kişi ise Fatih. Görkem de Fatih'in bu rahatsızlığını fark etti ve ona kafasını takmaya başladı. Görkem ve Ömer arasındaki ilişkiyi kim ortaya çıkaracak? Görkem ve Ömer'in arasındaki ilişkiyi Fatih şüphelenecek fakat netleştiremeyecek kafasında. Nilay ise Görkem'e düşman olduğu için onları takip ederek aralarındaki ilişkiyi ortaya çıkaracak ve Fatih'e yetiştirecek. Sizce Görkem ve Ömer'in sırrı ortaya çıkacak mı? Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Daha fazla Kızılcık Şerbeti analizi gelsin diyorsanız kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.